Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevilecek kahvaltılık pişi yapacağız. Bunun için yoğurma kabımıza elli gram eritilmiş margarin veya tereyağı ekleyelim. Bir çay bardağı suyumuz, bir tane yumurtamız, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir buçuk yemek kaşığı sirkemiz, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Üzerine unumuzu ekleyelim. Ben burada üç buçuk su bardağı un kullandım. Siz yine kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Güzel, yumuşak bir hamur elde edelim. Yoğurduğumuz hamuru bir saat dinlendirelim. Bunu akşamdan da yapabiliriz. Sabahleyin kalktığımızda hamurumuzu pişi şeklinde kızartabiliriz. Hamurumuzu tezgaha alıp bezeler haline getirelim. Unladığımız tezgahın üzerine bezelerimizi alalım ve çok kalın olmayacak şekilde açalım. İçine e, peynirli harç yapalım. E, ben evde de patatesli vardı. Bazılarına patates koyacağım. Güzelce peynirlerimizi yayalım. Böyle yarım şeklinde kapatalım, D şeklinde. Güzelce kenarlarını elimizle bastıralım ve bir çatal yardımıyla içindekiler dökülmesin diye iyice bastıralım. Bezelerimizin hepsini bu şekilde açıp içine harcımızı koyup güzelce kapatalım.
Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra kızgın yağımızı ayarlayalım. Kızgın yağımızın içine atıp önlü arkalı güzelce kızarana kadar pişirelim. Pişen pişilerimizi havlu kağıdın üzerine çıkaralım. Ve böylelikle servise hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.